Çorum Valisi Mustafa Çiftçi, çipli kimlik kartına ehliyet bilgilerini yükletti. Çipli kimlikte yeni dönem 21 Eylül'de başladı. Uygulama kapsamında artık çipli kimlik sahibi vatandaşlar ehliyet bilgilerini kimliğine yükletebilecek.
Sistem üzerinden yükleniyoruz. İkisini birleştiriyor. Sonra bir çıktı veriyor. O çıktıyla beraber de vatandaşın imzasını alıyoruz.
Çorum Valisi Mustafa Çiftçi de İl Nüfus ve Vatandaşlık Müdürlüğü'ne gelerek çipli kimlik kartına ehliyet bilgilerini yükletti. Vali Çiftçi'ye Nüfus Müdürü Aziz Önal, İl Göç İdaresi Müdür Vekili Seçkin Yılmaz, Sivil Toplumla İlişkiler Müdürü Mustafa Bayrak da eşlik etti.
Falan civarında vardır sayılar. Henüz çok yeni ya. Daha fazla da belki ama onu ayrı bir liste vermiyor ona. Onun için tam sayıyı bilemiyoruz.
Vali Çiftçi, işlem sırasında Nüfus Müdürü Aziz Önal'dan uygulamayla ilgili bilgiler aldı.
500 ile 750 arasında olduğunu düşünüyoruz. Bir de pandemi nedeniyle randevu sayısını kısıtladıkları için.
Daha sonra basın mensuplarına açıklamalarda bulunan Vali Mustafa Çiftçi, tüm ehliyet sahiplerini müdürlüğe davet etti.
İçişleri Bakanlığı Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğümüz tarafından MERNİS diye bir proje 2002 yılından bugüne kadar uygulanmaktadır. Bu kapsamda birebir 2017 tarihinden itibaren çipli yeni nesil Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartları vatandaşlarımız için uygulamaya alındı. Yine 1'e 4 2018 tarihinden itibaren de yeni nesil sürücü belgeleri daha önceden Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından verilmekteyken il ve ilçe nüfus müdürlükleri tarafından verilmeye başlandı. Daha sonra MERNİS projesinin bir ileri aşaması olan TC kimlik kartlarıyla sürücü belgelerinin entegre edilmesi uygulamasına da 21 Eylül 2020 tarihinden itibaren tüm nüfus müdürlüklerimiz geçmiş durumda. Bu meyanda bizim Merkez İlçe Nüfus Müdürlüğümüz de bu işlemleri yürütüyor. Bugüne kadar da aradan 1,5 ay geçmiş olmasına rağmen 500 ila 700 arasındaki vatandaşımız da bununla ilgili müracaatlarını yaptılar ve şu anda nüfus kartlarıyla, kimlik kartlarıyla sürücü belgelerini birleştirmiş oldular. Az önce de gördüğünüz gibi işlem gayet basit. 3 ila 5 dakika arasında işlem neticeleniyor. Kısa süre içerisinde sonuçlandırılabiliyor. Vatandaşlarımız Bunun için il veya ilçe nüfus müdürlüklerimize bizzat müracaat etmeleri gerekiyor. Çünkü burada imzaları alınıyor kendilerinin. Bu işlem yapıldıktan sonra da sürücü belgelerini taşımaları gerekmiyor. Artık sürücü belgeleri nüfus kimlik kartlarına aktarıldığı için herhangi bir denetimde nüfus kimlik belgelerini göstermeleri yeterli oluyor. Yalnız yurt dışında bu söylediğim geçerli değil. Yurt dışında araç kullanan vatandaşlarımızın yine sürücü belgelerini yurt dışında ibraz etmeleri gerekiyor. Ben bütün yeni nesil TC kimlik kartı olan, sürücü belgesi olan vatandaşlarımızı bu yeni uygulamadan faydalanmaya davet ediyorum. İl ilçe nüfus müdürlüklerimize müracaat etmeye davet ediyorum. Teşekkür ederim.